Merhaba arkadaşlar. Bugün üçüncü tekrar olarak on dakikada üç, üç kere tekrar çektim, bu üçüncüsü. Neyse. Bu en ortadaki minnacık kırmızı yere dartı tutturmaya çalışacağız. Başlayalım. Acaba bunu partlar halinde mi yapsam? Ah. İki tane çok dibinden vurdum. Yeşil kısım, bakın şimdi. Göstereyim bak. Buradaki çember, şu yeşil kırmızı çember, buradaki sayıyı üçe katlıyor. Bu dışa, daha dışarıdaki yeşil kırmızı çember, buradaki sayıyı ikiye katlıyor. Tamam, atıyorum, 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 hop. Hop. Ay yemedi ya. İki elle birden atınca böyle oluyor. Oh. Arkadaşlar attım arkadaşlar. Allahu Ekber. Olmadı. Bir de daha yüksekten deneyeceğim. Koltuğun üstüne çıktım. Olmadı. Bir daha çık. Aha. Ben bunu nasıl başardım? Bunları da alalım. Bakalım ne kadar sürede atacağım. Bu arada bundan önce de beş dakika falan denedim. Ve yine girmedi hiç ortaya. Sadece şu ortadaki bir tık daha büyük yeşil kısma girdi. Oğlum ben niye yoruldum lan? Kaldım nefes nefese. Zaten in çık in çık. Daha fazla yapmayacağım. Ay aman aman aman. Çık çık. Kış kış. Neyse artık en azından evde hamam böceği görürsen kafasına bunu saplayacağım. Neyse bu sefer yerden deneyeceğim. Bir aşağıdan deniyorum, bir yukarıdan deniyorum. Evet. Ve yeşil kısmı bir tur daha tutturduk. İkinci, iki buçukuncu dakikadayız. Ama hala ortaya girmiyor. Beş de diyebiliriz çünkü ben bunu babamla çok uzun süre denedim. Sonuç neydi? Hiçbir şey olmadı. <laughs> Aman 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 düştü. Ve dikkatli davranıyorum çünkü bunlar mıknatıslı değil. Bir ara görmüştüm, bunun mıknatıslısı vardı. Atıyordun yapışıyordu. O, o en azından güvenliydi yani. Ve duvarı delmiyordu.
Bir de aklımdan geldi acaba uzaktan mı denesem diye de. Şimdi dibinden yapamıyorum. Nasıl uzaktan yapayım? Ay. Dur, dördünü birden fırlatacağım. Hazır mısınız? Bence hazırsınız. Tabii de like atmayı unutmayın. Atıyorum. Hop. Üçü tuttu, biri tutmadı. Şimdi onları düşürmeye deneyeceğim. Olmadı. Tamam tamam, alayım normalce. Amacımız çünkü zaman kaybetmemek. Atıyorum. Tamam tamam. Artık dörtlü atmayı bırakayım. Ama yoksa artık iki sene yapacağız. Hop. Lan. Ben hepsini atıp gösterecektim ya. Evet arkadaşlar, bir durum raporu. on dört çarpı üç yaptık. yedi çarpı iki yaptık. on dokuz çarpı üç yaptık. Bir de normal dört yaptık. Böyle yani. Hatta sizi şöyle daha da yakınlaştırayım. Artık bir tık daha yakından görüyorsunuz. Oğlum ben nasıl bunu yapmayı başardım ya. Demire çarptı. Bir de tüm böyle e, her tüm kısımların etrafı bakın. Şuraları böyle full demirle çevrili. Full demirle çevrili. Yani demire değdirince normalde olsa girerdi. Ama artık demire çarptığı için demire çarpsa da olmuyor. Mesela ben buraya atıyorum. Burada demire çarpıyor, geri sekiyor ve başarım saçma sapan bir şey dönüşüyor. Hiçbir işe yaramıyor. Abi ya. Dur şöyle birazcık daha yandan atayım. Ama üstüne basıyordum. Siz galiba yakalayamıyorsunuz oğlum, kameram anlamıyor. Bakayım. Tamam, ben normalce atayım. Şöyle bir, bir telefona bakıp atma, atıyorum, o yüzden hiçbirisi tutmuyor. Hadi. Hadi. Ya gir artık, gir artık. on dakikadır deniyorum, gir artık. Videonun beşinci dakikası. Acaba videoyu durdurup birazcık yapsam mı? Yeter. Yeter. Acaba buraya Elizabeth'in posterini koyup mu atsam? <laughs> Belki de ekstra bir güven gelir. Neyse.
Olmuyor. Oldu. Hızlandırılmıştır. Bana. Oy. Allah Allah Allah. Neyse bir dahakine daha düzgün atacağım. Bak gözü kapalı atacağım. Kaç tanesi tuttu? Üçü tutmuş. Yuppi. Oğlum duvar de- delik deşik oldu. Ben bunu denemeyeyim. Ev bir de kiralık. Satılık da değil. Duvarı denemeyeceğim. Of ya, normal oynasaydım var ya, şu an bir milyon puanım vardı. Hayır. Hayır. Evet. Oğlum ben nasıl bir şans ya bu? Of. Bu videonun part ikisi falan gelmesi lazım. Yoksa ben bunu bitirmek için beş saat uğraşırım. Ah, hala girmiyor, hala girmiyor. Şöyle dibinden deneyeceğim. Denemeyin şimdi, gözüme falan gelir. Çok tehlikeli. Denemeyin siz de. Yani yapış. Ama şeyliyse evet, bir ihtimal vereceğim. Mıknatıslıysa hadi bir ihtimal. Onu da denemeyin bence. Hayır. Abi niye hepsi aşağı düşüyor? Bir tur daha yeşil tutturduk. Abi çok yakın. Bir santim daha yapsaydım ortadaydı mesela. Ee, yeşil nerede? Yeşil dart kardeş. Neredesin? Alo. Canım ben o. Neredesin? Kardeşim seni görürse bak çok kızar. Babamın da seni görmemesi lazım. Hadi babam hadi neyse. Aha buldum seni. Abi sen niye hep böyle sehpanın altına giriyorsun ya? Deli misin sen? Tövbe estağfurullah. Dur bir dakika lan, ben video çekiyordum. Oy. Ay. Ülke kurar, arkadaşlarımla ülke kurarsam ben. Başkan benim, bakın şimdi. Başkanım. Bizim adımız yok. Ne yapacağız bu konuyu? Harbiden lan adımız yok. Hadi bir isim düşünelim. Ee, Süpürge Cumhuriyeti. Olmaz. Türkiye. Oğlum o da olmaz. Yapıldı. Ee, Illuminati. Çok saçma.
Başkanım, e, buyurun kolonya. Olur. Kolonya Cumhuriyeti resmen kurulmuştur. <laughs> Aklıma o film geldi şimdi. Kolonya Cumhuriyeti resmen kuruldu. Oh. Tutturmak istiyorum artık, yoksa bunu part, partlı partlı çekeceğim. Abi bari saklayabileyim. Dur, tüm gücümle atacağım. Oh. Tüm gücünü atınca böyle oluyor. Şimdi anime mantığıyla yürürsek bağırınca daha güçlü olacağım. Lan. Duvardan sekti. <laughs> Yastığa girdi. <laughs> Neyse. En iyisi anime mantığıyla uygulamayalım. Bir dakika. Neyse arkadaşlar, artık şunun sonuna getirelim. Dur bir şöyle son bir dört at, dörtlü atış yapayım. Hadi. Hadi. Hiçbiri girmedi. Bir yere düştü, onu da atayım. Hadi lütfen. Girmedi. Hiçbiri girmedi arkadaşlar. Devamını istiyorsanız üç beğeni de gelecek. dört beğeni de devamı gelecek arkadaşlar. İstiyorsanız yani dört kişinin beğenmesi yetiyor. Ve lütfen ya dört kişi beğenmiştir ya diyerek beğenmeyin. Yani beğenmemezlik yapmayın. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.